Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. SSK'lı erkek ve kadınlar için EYT tablosu yayınlandı. 5375 prim günüyle o kişiler 46 yaşında emekli. Türkiye'de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından emeklilikte yaşa takılanlar yani EYT yasası ile ilgili çalışmalar tüm süratle devam ediyor. Gündeme 5375 prim günü ile 46 yaşında emekli olma hakkını sağlayan detaylar geldi. SSK'lı erkek ve kadınlar için EYT tablosu yayınlandı. 5375 prim günüyle o kişiler 46 yaşında emekli. Türkiye'de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından emeklilikte yaşa takılanlar yani EYT yasası ile ilgili çalışmalar tüm süratiyle devam ediyor. Bu süreçte SGK tarafından sağlanan mevzuat ile birlikte kimlerin hangi koşullarda nasıl emekli olacaklarına dair detaylar da paylaşılmaya devam ediyor. Buna göre ise ilk işe giriş tarihleri 8 Eylül 1999 tarihi ve öncesinde olan vatandaşların ise emeklilik koşulları için yapılacak yasal düzenlemede şartlarda güncelleme ve olumlu yönde yeni düzenleme yapılması bekleniyor. Ülke genelinde 1999 senesinde yapılmış yasal düzenleme ile birlikte emeklilik koşulları değiştirilmiş, ilk kez yaş şartı da uygulanmaya başlanmıştı. Bu süreçte prim gün şartı ve hizmet yılı koşullarını da taşıyan kişiler emekli olma haklarını elde ederken 1999 senesinde çok genç emeklilik sayılarının artmasıyla birlikte yaş şartları da devredeydi. O kişiler 46 yaşında emekli olabilecek. Türkiye'de kişilerin erken yaşta emekli olması ve emeklilik sistemlerinin de bu şekilde sürdürülebilir olmadığı gerekçesiyle birlikte 8 Eylül 1999 tarihinde yapılan yasal düzenleme ile emeklilik şartları değiştirilmiş ve mevcut şartlara yaş şartları da gelmişti. Vatandaşlar emekli olmak için gün sayarken artık yeni dönemde yaş saymaya başlamıştı. Emeklilik haklarını yaş şartı sebebiyle kaybeden milyonlar bu süre zarfı içerisinde mağduriyetlerini gidermek için EYT konusunu dile getirmeye başlamıştı. İlk işe giriş tarihleri öne çekilmesiyle emeklilik yaşı düşerken bu süreçte ilk işe giriş tarihi 15 Nisan 1990 olan ve 20 yıl sigortası olan kişi 5375 prim günüyle şartını doldurması durumunda 46 yaşında erken emeklilik hakkını elde edebilecekler diyoruz.
Ve bir diğer konumuz ise
Evet, gelelim kadın emeklilik yaşına. Ülke genelinde emeklilik hesaplamaları güncel SGK mevzuatları doğrultusunda sigortalılık ve prim şartları ile kişilere kademeli olarak emeklilik hakkı sağlanıyor. Burada ilk işe giriş tarihleri erkene çekilmesiyle hem kadın hem de erkeklerde emeklilik yaşları daha da erkene çekilmektedir. 8 Eylül 1976 öncesi işe giren kişiler yaş şartı uygulanmaksızın tek grup olarak öne çıkarken bu süreçte 1976 ve 1979 yılları arasında 5000 prim günü ve 20 yıllık hizmet süresiyle birlikte 44 yaşında da emekli olmalarına izin çıkıyor. Bu tarihten sonrası ise yukarıda yer alan tabloya göre işe giriş tarihi ile gittikçe yaş şartı 60 yaşa kadar çıkmaktadır maalesef diyoruz ve haberler geldikçe sizlere an be an aktarmaya da devam edeceğiz. Hoşça kalın, sevgi ve selamlarımızla.